Kıbrıs Barış Harekatı'nda, Güneydoğu'nun dağlarında, Irak ve Suriye'deki operasyonlarda en öndeydiler. Türk bayrağını gururla dalgalandırdılar. En sonsa sancaklarıyla Bakü sokaklarına inlettiler.
Türk milletine ait olan bir sancağın Azerbaycan'da dalgalanması e, milletimiz adına, Azerbaycan adına, Azerbaycan devleti ve milleti adına son derece büyük bir onur. Bu şu demek, bundan sonra Azerbaycan'la Türkiye arasında etten, kemikten, kandan ve candan bir birliktelik oluşur demek bu.
Türkiye'nin önemli askeri unsurlarından biri Bolu ikinci Komando Tugayı terörle mücadelede önemli operasyonlara katıldı.
Türkiye'nin yakın zamanda ortaya koymuş olduğu bütün mücadelelere o sancağın gölgesinde Bolu Komando Tugayı'nda görev yapan bütün Mehmetçikler katıldı ve e, milletin kendisine bir onur ve bir şeref timsali olarak teslim etmiş olduğu, emanet etmiş olduğu o sancağı en iyi, en iyi şekilde değerli, e, dalgalandırmak adına canlarını ortaya koydular, kanlarını döktüler.
O önemli Tugay'ın sancağı bu kez Azerbaycan'da dalgalandı. Türkiye Bolu ikinci Komando Tugayı'na ait sancağı Azerbaycan'a gönderdi.
Bu aynı zamanda Türk milletinin onuruna, Mehmetçiğin onuruna karşılık gelen bir sancakla sembolize edilmesi de açıkçası sadece savaşta mücadele edilen Ermenistan'a karşı değil, bütün dünyaya verilen son derece önemli bir mesaj efendim.
Mehmetçik, Dağlık Karabağ Zaferi'nin ardından Bakü'de gerçekleşecek zafer töreni provalarına katıldı. Ermenistan'la kırk dört gün süren çatışmalarda iki bin yedi yüz seksen üç Azerbaycan askeri şehit düştü. Mehmetçik, şehit düşen Azerbaycan askerlerini de unutmadı.